Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir tamirlik bir durum yok ama her yaz başımıza gelen klima olan evlerde zaten sıkıntı olmaz ama klima olmayan evlerde, ki bende klima yok. Evlerde de ben zaten kendimi açımdan gereksiz buluyorum. Böyle vantilatör kullanılıyor. Vantilatör de zaman içerisinde toz tutuyor. Tuttuğu bu tozu da çalıştığı esnada etrafa yayıyor. Bu yaydığı toz neticesinde de işte astım hastalarına falan rahatsızlık verebiliyor. Bunun temizliğini göstermek istedim. Hani çoğu hanım şey yapmıyor, hani temizleyemiyor, dışarıdan temizlemeye falan çalışıyor. O da yeterince temizlemiyor. Bu mesela şu anda bir aylık, 1,5 aylık bir toz birikintisi sanırım. Şöyle yaklaştırdığımda daha net görünür. Evet. Yani bu şekilde toz birikiyor. Bunu da temizlemek için hani sökmeden temizlemek yetersiz oluyor. Sökmeden kenarında köşesinde kalanlar oluyor. Bunun sökmesini göstereceğim bugün. Şimdi ben takımımı ayarlayayım. Hemen sökmeye başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu vantilatörün dış çerçevesinde şurada görüldüğü gibi şöyle bir tane bağlantı noktası oluyor. İki parça çerçeve var, bir ön bir arka. Bir tane bağlantı noktası oluyor. Bu bazısında kelepçe gibi, işte benimkindeki gibi böyle vidalı olabiliyor. O bakacaksınız kendinizinki hangisi ise zaten bir tane bağlantı noktası olur. Onu söktüğünüz zaman olay biter. Şimdi ben bunu sökeyim şöyle. Bunu sökmekten ziyade takması mevzu. Takarken bayağı uğraştıracak. İnşallah çekebiliriz o kısmı. Şu dışının halatını artık fitil diye, fitil olur, kelepçe olur. Artık adını siz koyun. Şu şekilde çıkarıyoruz. Bu bir. İçi komple toz. Şöyle şöyle parmağımı göstereyim. Sonra burayı göstereyim. Görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle kamerada bakarak böyle bir toz yığınımız var. Bunları bayağı musluğun altına götürüp yıkayacağız. Bu içinde de şöyle tozlar falan var. Bunları yıkayıp temizleyip daha temiz bir şey yapacağız. Şimdi buradan sonraki kısım genelde korkar insanlar, bozulur falan diye.
Şöyle bir kamerayı düzleyelim. Şu ortasında bir tane zımbırtı var. Sıkıştırılan parça. Bu ters diştir. Şöyle sağa doğru çevirdiğimizde çıkar. Zaten üzerinde de yazıyor. Muhtemelen sizin kendi kullandığınız alette de yazar. Bunu çıkarıyoruz. Bunu çıkardıktan sonra pervaneyi komple çekip bu şekilde alabiliyoruz. Pervanenin üzerindeki tozu şöyle yine gösterebilirim. Ben bunu bir ay önce falan temizledim. Yani ayda bir temizlemeye çalışıyorum. Bir ayda yine bu hale geliyor çünkü malum yaz günü sıcak. Herkes evine, yani camlar, kapı cam açık, her yer toz toprak oluyor. Burası da arka korumayı sökmek için şunu çıkarıyoruz. Burada bir somun var. Bunu çıkardıktan sonra da bunu da şöyle içine attım. Bunu çıkarttıktan sonra bu şekilde geliyor. Şimdi ben bunları götüreyim. Güzelce suyun altında yıkayayım. Combul combul suyla yıkayacağım. Burada elektronik bir şey yok. Hepsi plastik ve metal. Yıkayayım. Geleyim. Sonra montajına geçelim. Evet. Yıkadım geldim arkadaşlar. Şimdi söktüğümüz sırayla tekrar takacağız. Birinci takacağımız parça en arkadaki tabi. Söktüğümüz sırayla tekrar takıyoruz. Burada bu dönmemesi için iğneleri var bunun. Bu iğnelere dikkat edeceksiniz. Sonra somununu tekrardan takıyorum. Biraz sıkı takın. Sonuçta titreşimli bir parça. Ufak tefek sallanmalarda gevşeyebilir. İkinci parçamız yelpazesi. Özellikle yelpazesini iyi takmak lazım. Yelpazesini de şöyle göstereyim. D şeklinde bir parça var. Görüyorsunuz. Karşıda da şurası D şeklinde. Onlar birbirine denk gelecek şekilde takıyoruz. Zaten başka türlü takmanız biraz imkansız. Bu şekilde. Somununu da takıp Pervaneyi sabitliyorum. Somun dediğim gibi normalde somunlar sağa doğru sıkılıp sola doğru sökülür. Bu sağa doğru döndüğü için o gevşememesi için ters diş yapılmış. Bu şekilde çok da hunharca güç harcamadan bu şekilde bir miktar sıkıyorsunuz. Bu kısım tamamlanmış oluyor. Şimdi geldik olayın en civcivli yerine. Şimdi bunu hem bu şekilde tutup hem de karşıya tutturmak lazım şu kelepçesine. Kelepçe olayını şöyle masada göstereyim. Evet. Şu kelepçenin içerisinde, bu kelepçenin somunu bu arada şöyle şurada olan az önce gevşetti. Kelepçenin içerisinde şöyle iki tane kanal var. Kanalın bir tanesi arkayı tutuyor, bir de bu arkadaş tutuyor. Yönü çok bir şey değil, yönlük bir durumu yok bunun. Ama başka markalarda belki yön vardır. Sökerken ona dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi öncelikle şu vidayla somunu bir takalım. Bu vidayla somunu takıyorum. Ancak tamamen sıkmayacağım. Sadece tutturacağım. Düşmemesi için. Bu şekilde bayağı bir gevşek olacak şekilde. Bunu buna geçiriyorum. Daha sonra kamerayı yine vantilatöre çevirelim. Tripodu da bir yağlamak lazım aslında. Onu da yağlayayım bir ara. Bu şekilde bir tutturmamız gerekiyor üzerine. Civcivli kısım dediğim işte burası aslında. Sıkıntılı bir süreç. Hem fitilin araya geçmesi için uğraşıyorsunuz, hem de Somunu sıkmak için tutmanız gerekiyor falan. Mümkünse yanınızda yardımlı bir şekilde yapın. Biri varsa yanınızda o çok iyi olur. Bir üstten bir alttan tutsak şöyle. Bunu da buraya. İşte sıkıntı burası. Ben bunu bir takayım. Videoyu uzatmayayım daha fazla. Bunu geçirdikten sonra yerine tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar. Ufak bir uğraştan sonra yerine taktık. Şöyle bir dönüş sağlamaz artık. Şurası bir yamuk olmuş da az gevşetip geri düzeltiriz onu. Çok da önemli değil. Mevzu bu şekilde. Bu temizlik şöyle ayda bir falan kullandığınız süreçte yapmak gerekiyor. Onun dışında tamiratla ilgili bir şey anlatmadım zaten. Ayda bir yapmamızın amacında yine söyledim işte göz rahatsızlığı, nefes rahatsızlığı falan yapabiliyor o üzerindeki tozlar. Bu da gayet doğal. Yani tozdur, rahatsız eder. Kendisini toz tutması da doğal. Çünkü elektriksel bir aksam ve dönüyor sürtünmeden dolayı statik elektrik oluşuyor üzerinde ve sürekli toz topluyor. Bu şekilde uzun bir aradan sonraki ilk videomuz. Video ile ilgili yorum ve görüşlerinizi yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.